Düşündüm ki bu bir vlog. O yüzden her şeyi çekeceğim.
Benim de çok ihtiyacım var diye bundan aldım.
Kamp için böyle şapka aldık. İnşaat mühendisinden araba. Satılıktır.
Da şey mi olur? Bir tane filtre kahve vardır, içersin kardeşim.
Pazar gününden herkese merhaba. Bugün challenge'ımın üçüncü günündeyim. Böyle yirmi bir günlük bir challenge başlattım. O yüzden üçüncü günü pazara denk geldi ve güzelce kalktım böyle. Geç kalkmama rağmen. Sporumu yaptım. Sonra üstüne kahvaltımı yaptım. Gayet zinde hissediyor. Derseniz ki kilo verdin mi? Kilo vermedim çünkü üç günde nasıl bir değişim bekleyebilirim? O yüzden kiloya bakmıyorum bu challenge'da. Yani biraz daha fiziksel değişime odaklandım. Ama spor yaptığım zaman gerçekten günde böyle hem zinde hissediyorum hem de böyle challenge'ı tamamlamanın gururuyla bir gün geçiriyorum. O yüzden şu an gayet iyi hissediyor. Şimdi bugün ders çalışmaya gideceğiz. Uzun süredir ders çalışmıyorum. Çünkü üniversite bitti, işe başlama falan filan. O ders çalışma şeyini kaybettim. Ben yüksek lisansa hazırlanmayı düşünüyorum. O yüzden bugün ders çalışmanın da ilk günü. Ee, Gökhan da ders çalışacak. Onun da vizeleri var. O yüzden birlikte ders çalışmaya gideceğiz. Burada yakında bir yer var. Böyle e, ders çalışma salonları gibi bir şey. Bir orayı keşfedeceğiz. Orası güzelse orada ders çalışmayı düşünüyoruz. Şimdi ben şu odamı toplayacağım. Bakın. Bu arada şu ışığı açıyorum çünkü ışığı açmadığımda şöyle karanlık oldu. Aslında çok da karanlık değilmiş. Neyse, şu odamı toplayacağım öncesinde. Sonrasında bir makyaj, hazırlanma, bilgisayarımı koyacağım. Orada işlerim var. Bir de orada günü planlarım diye düşünüyorum. Bir kendimi toparlamaca, bir duş, sonrasında da evden çıkış. Düşündüm ki bu bir vlog, o yüzden her şeyi çekeceğim. Bu arada bu yirmi bir günlük challenge'a başlarken Instagram'a ilk halimi kaydetmiştim. Before after yapabilmek için. Şimdi buraya da böyle direkt videoda göstermek istiyorum. Değişimi görebilmek adına. Şu an ilk gün kabul edelim. Görünümüm böyle. yirmi birinci günde de artık değişim oldu mu olmadı mı diye burada gene kayıtlı bir halini bulursunuz. Şimdi tartılacağım kilomu da kaydetmek adına. Şimdi tartıya çıkıyoruz ama elimde telefon var. Onun ağırlığını hesaba katmıyorum.
Tam olarak altmış dört dokuz yüz. Hayatımın en kilolu evresi üniversitedeydi ve yetmiş kiloyu görmüştüm. Orada da kendim böyle bir e, diyete ve e, spora gitmeye başlamıştım artık sınıra geldi diye. Sonrasında elli yediye kadar düşmüştüm. O günleri özlediğim için tekrardan o yetmişi görmek istemediğim için de böyle bir beslenme düzeni oluşturuyorum ve spor hareketin önemini artık görmek istiyorum. O yüzden hedefim şimdi aslında altmışa düşmek. Çünkü altmış dört kiloyum ve böyle sıkılaştığımı görmek istiyorum. Sonrasında da elli yedilere bir bakarız diye düşünüyorum. Tokalarımı çıkartacağım çünkü kahküllerimi düzeltmem lazım. Şöyle bir kazak giydim. Çünkü belki orası soğuktur diye. Altına da bir pantolonla halledebiliriz. Şöyle Pull and Bear'den aldığım bir jean var. Onu giyeceğim. Geliyorum. Deha parfüm alacak ve demişler ki de tam sana göre bir koku var. Gel bana diyor. Burada saçlarım bayağı uzadı. Kestirmeyi düşünüyorum ama kararsızım. Biraz uzatabilirim. Kahverengi kalemim bitmiş. Mürdüm bir makyaj yapacağım. Ya bu da mı bitti? Açabilirim diye düşünüyorum. Bir öp beni. Gel.
Ay, kahve kokusu var.
Bakayım. Güzel olmuş.
Değil mi? O eskitme şeysi, eskitme.
Çok tarz olmuşsun. Üstüne ne giyeceğim?
Yeni tişörtümü.
Bu mürdüm kalemle bir makyaj yapmak istedim. Bu arada bu haftanın biraz özetinden bahsedeyim size. Bu hafta çok yoğun geçti. Hem iş anlamında hem de böyle işte video challenge falan anlamında yetiştirmeye çalıştım her şeyi. Ama haftaya güzel bir başlangıç yapacağız. Salı günü arkadaşlarımızla kampa gidiyoruz. Benim kampla ilgili hiçbir eşyam, hiçbir deneyimim yok. O yüzden çok hem korkulu hem de böyle çok heyecanlıyım. İlk defa böyle bir deneyim yaşayacağım. Bir tane çift bir arkadaşımız var. Bir de kız arkadaşım var bir tane. Ee, onunla birlikte gidiyoruz. Ben onlara dedim ki benim kampla ilgili hiçbir ekipmanım yok. Yani sıfırım. Sonra onlar dedi ki bizde çadır var. İşte birinden, bir arkadaşımızdan daha uyku tulumu bulduk. Uyku tulumum dahi yoktu yani. Dedim ki sadece mat getirebilirim, altıma serecek. Onlar dedi ki o bile çok ince yani. Sonra hatta şeyden, şeyden bahsettiler. E, yorgan falan getir, işte tozluk, e, çorap, kalın çorap, boyunluk getir, boynun üşür. İşte bir tane arkadaşım dedi ki, diğer kız arkadaşım, biz bir kere gittik ve böyle kuyruğu uzun tüylü bir hayvan böyle süründü çadıra sabaha doğru dedi ve ben dedim ki ne? Ne, ne hayvanı yani? Çakalmış sanırım böyle. Çok korkunç. Açıyorsun bir bakıyorsun böyle vahşi bir hayvan.
Umarım böyle bir şey yaşamayız. Sonra, sonra anneanneme dedim kampa gideceğimizi. Ve anneannem de dedi ki işte ayı falan gelir gitme. Ne yapacaksın orada donarsın falan. Ben dedim ki ayı gelirse çok iyi bir yöntem öğrendim. İşte ayı kendinden büyük görünen bir şey olunca korkup kaçıyormuş. Ve ben de böyle şey yaptım. Böyle işte böyle yapacağım ayı gelince falan derken elimi lambaya vurdum ve elim soyuldu. Düşünün kampta ne yapabilirim yani evdeyken şunu yaptım kendime. Neyse işte şova gerek yokmuş yani. Demek ki ayı gelince çok da bir şey yapamayacakmışım. Ee, heyecanlıyım yani. O matı da bir, biraz spor yaptığım için almak istiyorum. Bahsetmiştim. Bir de zaten matım çok kötü. Biraz kalınlığı almak benim de işime yarayacak. Yani sonra da kullanabileceğim. Hatta ben dedim ki uyku tulumu alayım çünkü donarım. Arkadaşlarım da dedi ki hani pahalı ve gerçekten sürekli kamp yapmıyorsan buna gerek yok. Hani boşuna para verme dedi ki Allah'tan bulduk. Yani böyle değişik bir deneyim olacak. Ben bazı şeyleri böyle sırf anı kalsın diye de istiyorum. Mesela diyelim ki kampı sevmiyorum. Bence severim arkadaşlarımla olduğu için. Ama diyelim ki kamp bana göre bir şey değil. Ama sırf böyle hayatımda bir tecrübe olsun. Bunu da yapmadım demeyeyim diye yapmak istiyorum. Kirpiklerimi kıvırmayı unuttum. Neredeydi? Çantamda kaldı. İşte yani yapmadım demeyeyim. Sonra pişman olmayayım. İşte gittim. Güzel olmadı diye. Bu arada bence şüphe ettiğiniz şeyleri bazen de kabul edip yapmak gerekiyor. Çünkü kötü olsa bile bir hayatınıza bir anı biriktirmiş oluyorsunuz. Bu hassas bir işlem. Maybelline'in bu mürdüm Sky High rimelini kullanacağım. Yani yirmi dokuz Ekim haftasını böyle değerlendirmeye karar verdik. Zaten kamp bir gün olacak. Yani salı günü öğlen gideceğiz malzemelerimizi alıp. Sonra akşama kadar işte çadır kurmadır, eğlenmedir falan diye geçer zaten. Akşam da orada kalacağız bir gün. Sonra sabah kahvaltı yapıp yürüyüşe çıkarız diye düşündük. Çamlıdere'ye gidecekmişiz. Ben hiç gitmedim daha önce. Onu da vloglamayı düşünüyorum. Çünkü bence yani benim izlediğim kamp vlogları çok güzel gidiyor. Hele yapmayı bilmeyen birinin kamp vlogu bence daha maceralı olur diye düşünüyorum. Bu aralar bu N Y X'in allığını kullanıyorum sürekli. Ben önceden allık kullanmayı hiç sevmezdim. Ama artık biraz popüler kültürün kölesi olduk. O yüzden allık allık kullanmaya başlayınca bende bir alışkanlık oldu. Şöyle burnuma da sürüyorum. Allığımı sürdüm. Makyajımı tamamladım ama çil yapacağım. Yeni favorim artık böyle yüzümün belli yerlerine çil yapmak. Bizim bir tane oyunumuz vardı tiyatro topluluğumuzda. Armida karakterini canlandırıyordum ve orada böyle yüzümde çiller vardı ve çok hoşuma gitti. Ondan sonra hep yapmaya başladım. Arada böyle ekliyorum.
Yeni tarzım nasıl?
Harika.
Ama buradan çok gözükmüyor ama aynada baktığımda çok fazla gözüküyor. O yüzden daha fazla yapmayacağım. Şimdi kahküllerimi bir açayım. Arkadaşlar şimdi fakülteye gidiyoruz. Buraya Gökhan ilk defa gidecek.
Bok boşaltıyorlar.
Bir şey, altyapı çalışması var. Ama bak bu güneşte makyajım ne kadar güzel gözüküyor. Kanalıma hoş geldiniz Gökhan Bey.
Hoş buldum, merhaba.
Ders çalışacağız. Üniversitede gibi.
Ben hala üniversitedeyim.
<laughs> Benim odak sürem çok düşükmüş bu arada. Hiçbir şeye odaklanamıyorum.
Ben de kulaklığı unutmuşum ya. Kulaklığımı unutmuşum ya.
Benim de kulaklığım yok. O zaman sesli çalışma.
Hayır, ben sesli çalışamam.
Çalışacağız. Kemerimi bağlamadım yakın olduğu için. Sorun olur mu?
Söylemem, sen anla. Ben söylemem, sen anla. Aslında ama.
Arabamızı satıyoruz. Üzgün müyüz? Değiliz. Daha güzelini alacağız. Değil mi?
Lan!
Sus.
Pardon. E, Tostçu Yakup taklidi yaptım.
İnşaat mühendisinden araba satılıktır.
Şantiye görmedi.
Şantiye görmedi. Te- tertemiz. Arabamız. Arabaya sar- sarıl vedalaş. Neyse. Olsun. Böyle bir anı biriktirdik biz de bu arabada.
Tamı tamına ne kadar bindik? dokuz ay mı?
Ben hiç süre yok bende.
Aralıkta aldım. on bir ay.
Of, bir yıldır biniyoruz diyelim o zaman. Bir yıldır biniyoruz. Ama bu ne anı biriktirdik bu arabada.
Tatile gittik, gezdik.
Tatile gittik, gezdik. Nerelere gittik. Bundan önce bir küçük bir araba, araba vardı. Ama o senin değildi, halanındı.
Yani Türkiye Köy Kooperatif Merkez Birliği'ne şimdi nasıl geçeceğiz biz buradan?
Çünkü sıkıştı. Malzeme indiriyorlar. Sıkıştı trafik.
Hadi yürüsene abi, adam bizi bekliyor.
Fakülte terasa geldik. Değilmiş bu arada. Yeni nesil kütüphaneymiş. Terası uydurduk. Kahve molası verdik. Ben ilk defa bu kadar uzun çalıştım.
Yok ya, sen çok çalışıyordun üniversitede.
Ama şu an o işe girdiğimden itibaren hiç ders çalışmadığım için,
Doğru. Normal.
hiçbir şey çözmediğim için yani bence odaklanmamız iyiydi.
Bir de kulaklığımı unuttuğum için hiçbir şeye dikkatim dağılmıyor.
Protein bar ve kahve. Kahve alırken şey karıştı. Kahve cahilliğinden dolayı. İlk defa Red Eye, Dead Eye, Black Eye diye bir şey duydum kahvede.
Black abi.
Ben dedim ki bir tane Red Eye bir de Americano istiyoruz. Gökhan da diyor ki oradan hayır Dead Eye, Dead Eye. Ben diyorum ki ben de dedim işte Red Eye aynısı. Benim İngilizcenin hüsranlığı ve kahve bilmeyiş.
Kırmızı göz değil, ölü göz istedim.
Böyle şey mi olur? Bir tane filtre kahve vardır içersin kardeşim. Ben de Americano içiyorum.
Köylü güzeli ya.
İki tane bir filtre kahve vardır. Bir Americano, bir de latte vardır. Bir de white chocolate mocha. Bu kadar.
Yine mesela köylüsündür.
Niye köylü? Köylü milletin efendisidir be.
Yok ya, çok
Sus.
değil.
Kahvemizi içip ders çalışmaya devam edeceğiz. Şunu koyacak bir yerim yok. Neyse olsun. Ayrılık vakti. Daha gelmedi ama. <laughs> Arabamızı satıyoruz. Hüzünlüyüz. Tamam. Sarılma.
Biraz pis olduğu için sarılamadım ya. Kusura bakma Fırat.
Bunun bir adı var mı bu arabanın?
Yok.
Ders çalıştığımız yerden çıktık. Yemek yemeye geldik ve dedik ki noodle yiyelim. Gidiyor. Kameram gidiyor. Noodle yemeye karar verdik. Bence sağlıklı. Neden derseniz zaten diyet yapıyorum. Arada çıkıyorum. O yüzden mantıklı geldi. Değil mi? Çubuklarımız. Sağlıklı mıdır noodle? Ama spor yapıyorum. Sabah kaç saat spor yaptım?
Karbonhidrat. Öyle düşün.
Kaç saat spor yaptım?
Kaç?
Yarım saat. <laughs> Olsun. Yani en azından sporla, hareketle desteklemiş oldum. Yarın telafi ederiz. Önemli olan challenge'ı bozmamak. Mesela dışarıda yedim bugün. Yarın evden götürüp dengelemek. Budur. Yemek yemeye geldik ama Gökhan Bey telefonla oynuyor. Ayıp.
Ders çalıştım. Hep birazcık telefonla oynamak vakti.
Hak ettin mi diyorsun?
Biraz oynayalım da bu ne hayatım?
Kolu.
Şey yok değil mi hiç? Kadraj ayarlama, kadraja bazı şeyler girmesin falan böyle. Mesela şunun gibi şöyle. Ben H-Talks izleyeceğim o zaman. Bye bye.
Ne izleyeceksin?
H-Talks.
O ne demek?
En sevdiğim yayıncı. Hasan Arda Kaşıkçı konuşuyor demek.
Sizin o kimdi ya? O tanıdığımız... Ha, bu adam mı?
Allah düşün.
Bu adam hep karısından falan bahsediyor. Bir şey var, bir... Evet, ben udon söyledim. Gökhan noodle söyledi. Bir de general sos tavuğumuz var. Çok açız. Yiyeceğiz şimdi hepsini.
Hepsini hepsini tadacağım ben.
Tadım testi. Güzel mi?
Hı hı.
Şimdi ben de... Biz bunu bir de şeyde yedik. O sınırsız neresi? China Box.
Çay bak.
China Box dedik. China Box Gimat'a açılmış. Podyuma.
O reklamdır.
Sen demiştin değil mi? Ben bunları hep karıştırıyorum nasıl tutacağımızı.
Tamam. Şuraya.
Şimdi tadım. Kameram niye bu kadar pis acaba? Tutamıyorum. Çok sıcak. Ama çok güzel.
Karidesli ramen çok güzel. Ama pardon, karidesli noodle.
Şimdi onun tadına da bakacağım. Benimki udon. İlk defa udon yiyorum bakın. Sen yedin mi hiç?
Yemedim herhalde.
Bir sen de baksana tadına. Hmm. Yumuşak ve çok güzel bence.
Hmm.
Güzel değil mi? Görüşürüz. Biz yemek yiyoruz. Kamp için böyle şapka aldık.
Aldık mı?
Şapka değil de kamp için şey almaya bakmaya geldik.
Git çorap al, çorap bence.
Mat, mat almak istiyorum. Altıma sermek için. Hem de evde sporda ki matım kötü diye. Sabah söylemiştim.
Hocam çorap al, çorap.
Çorap da bakalım.
Termal değil, çorap al bence.
Kulağım, kulağım.
Burada bir şey yok ya.
Kulağım çok acıttı.
Bir de Matrix'i söyleme.
Tamam. Bir gün YouTube vloglarım çok izlenecek.
Ben de çok fazla bisiklet sürmek istiyorum ama benim evimin orada bisiklet sürecek hiçbir yer yok maalesef.
Bisikletin var mı senin?
Bisikletim de yok.
<laughs> O zaman nasıl süreceksin?
Bisiklet alınır ama sürecek yer yok.
Evet, paten alalım.
Burada bisiklet sürecek yer yok, paten sürecek yer de yok. Sana şu bisiklet kamera.
Aa, çok güzel. Bir mat arıyoruz.
Buralarda bisiklet sürmeyi bilmiyor ya. Bisiklet
Ay, şunlara bakın, çok tatlı. Bakın bir tane kamp çorabı aldım böyle ikili. Bir de saç bandı aldım. Kulaklarımı tutsun diye. Bakın.
Ben de çok ihtiyacım var diye bundan aldım.
Gökhan'a da kar gözlüğü aldık ama kampa gelmiyor.
Çok ihtiyacım var. Çok ihtiyacım var bundan.
Evet, benim de bunlara ihtiyacım vardı. Matı alamadık. Çünkü Gökhan dedi ki matsa gerek yok. Alamadık.
Matın var çünkü. Mata gerek yok değil.
Matım yok. O çok kötü.
Matın var. <laughs> Matın var.
Hayır, çok kötü ama.
Tamam, matın var çünkü. Mata gerek yok değil. Matın var.
Ama o spor için hiç uygun değil.
Spor için değil zaten. Spor başka bir şey için. <laughs> Tamam.
Yeni eve girdim. Ee, şimdi saçlarımı toplayacağım. Bir makyajımı çıkartırım öncesinde. Sonrasında annemler Antalya'ya gidecek. O yüzden bavul hazırlayacaklar. Ben de onlara yardım ederim diye düşünüyorum. Ama onun öncesinde bir çay keyfi yapacağız. Ee, makyajımı çıkartmaya gidiyorum. Bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere.